Herkese merhaba. Pers İmparatorluğu serimizin altıncı bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde mecburen Osmanlı'yı yenerek şu toprakları ondan almak zorunda kalmıştık. Yoksa Rusya onun tamamını ele geçirecekti. Hatta şu anda, hat, hatta şu anda da hala savaşıyorlar ve Osmanlı'nın sadece on beş tane toprağı kaldı. Kıbrıs'ta ve İrlanda adasında biraz toprakları var. Yani orada direnmeye çalışıyor Osmanlı. Ama büyük ihtimal Ruslar oralara da gidip Osmanlı'yı yenecektir. Biz ise bu bölümde ordu basıp artık Ruslara girmeye çalışacağız. Ama öncelikle nüfusta onları geçtik ama onun da, onların bir de müttefiki var, Fransa. İkisi beraber birleştiğinde bizim nüfusumuzu geçiyorlar. Yani önce başta bir nüfus yatırımı yapacağız, ardından ordu basmaya başlayacağız. Büyük ihtimal ordu bastığım yerleri ya hızlandırırım ya da az az gösteririm. Yani hile olduğunu düşünenler için biraz biraz gösteririm en azından. Öncelikle bir iki milyon para biriktirelim, hızlıca bir yatırım yapmak istiyorum. Çünkü çok fazla bir nüfus harcayacağız. Şöyle geliyorum, tüm paramı yatırıma, tüm paramı mallara yatırıyorum. Hatta nüfus haritasını değil de istihdam edilebilir haritayı açalım. Nerede? Burada. Şu anda bir milyon altı yüz yirmi bin orduyu tek bir seferde tüm topraklardan ordu basarsa çıkarabiliyoruz. Tabii ki bu zor bir iş ama bunu biraz daha artırırsa daha güzel olacaktır. Her turda beş bin artıyor bu arada, gayet güzel bir seviyede. Yani beş bin nüfus değil, yani beş bin asker alabiliyoruz yani her turda. Daha her turda alabileceğimiz asker sayısını beş bin arttırmak mükemmel bir şey. Ve şu anda iki milyona neredeyse ulaştıracağız. Yani bir kere tüm topraklardan asker bastık mı iki milyon ordu olacak neredeyse. O kadar bir güce sahibiz şu anda. Evet, şu anda iki milyon olmak üzere, birkaç tur sonra iki milyon istihdam edilebilir nüfusa ulaşmış olacağız. Hatta ulaştık şu anda da. Bu kadar yatırım yeterli aslında. Şöyle yatırımı tekrardan kısıyorum. Asimile etmemiz gereken bazı topraklar var. Buralarda asimile etmedim. Zaten oralardan çok fazla bir asker çıkarmayacağız. Nüfusları zaten kalmış mı bir bakalım. Yok, kalmamış yani düşündüğüm gibi. dokuz on bin nüfuslar falan var. Bunlar bizim için gayet az nüfuslar. Bizim için önemli olan topraklar buralar. Yani bizim kendi topraklarımızdan bile neredeyse daha değerliler. Ne kadar parayı yeterli olur bilmiyorum ama sadece bir tane asker için mesela şöyle gösterelim. beş maliyet harcıyoruz yani. Bir askeri yükseltmek için beş para harcıyoruz. Bunun için de atıyorum on milyon para biriktirsek iki milyon orduyu anca basabiliyoruz. Bu yüzden önce bir üç beş milyon biriktirelim biriktirebildiğimiz kadar. Ondan sonra basmaya çalışalım. Sonra tekrar biriktirip tekrar basabiliriz. Enflasyona hemen iki milyonda girdik. Aslında önce bir ekonomiyi de düzeltebiliriz. Çünkü Rusların ekonomisi bizim şu anda üç katımız. Ama şu an Almanlarla savaşa girmişler. O zaman ben direkt ordu basmaya başlıyorum. Hiç beklemeyeceğim. Osmanlı'yla da barışını yapmış.
Ya tam ekonomiyi düzelttim diyecektim. Bir baktım Almanlarla savaşa girdiler. Hemen ordu basmamız lazım. Hatta şu orduyu da sınıra doğru götürüyorum şimdiden. Artık iki milyon değil daha az bir orduyla da girebiliriz. Diğer devletlerle de savaştığı için. Almanlar hızlı düşmezse ve Avusturya Macaristan biz hızlı bir şekilde onlara yardıma geleceğiz. Ve Osmanlı'nın da intikamını almış olacağız. Yani biz de saldırdık Osmanlı'ya ama oradaki halkı Ruslara bırakmamak için yaptık bunu. Yoksa bizim Osmanlı'yla bir sıkıntımız yoktu. Müttefiktik hatta zaten. Bu arada videoları seviyorsanız like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Hatta abone de olursanız kanalımız daha hızlı bir şekilde büyür. Yani bu sayede de bu sayede daha fazla video gelebilir, daha çeşitli videolar gelebilir. Belki ileride başka oyunlarda oynayabiliriz ama şu anlık bu oyunla devam. En azından gelişene kadar. Çok fazla bir ordu çıktı bu arada. Şu an kaç ordumuz var diye buradan bakmak istiyorum. yedi yüz on sekiz bin orduyu hemen çıkardık. Hiç benim düşündüğüm kadar zor olmadı yani bir milyon orduyu çıkarmak. Ben daha fazla zorlar diye düşünüyordum ama kolay bir şekilde çıkarabildik. Şimdi buradaki orduları toplayacağım, artık sınıra doğru götüreceğim. Daha fazla beklersek Ruslar büyük ihtimalle Almanları düşürecektir. Bu yüzden beklemememiz lazım. Hemen askerleri bir toprakta topluyorum. Ondan sonra videoya geri devam edelim. Evet, şu anda burada altı yüz seksen sekiz bin kişilik bir ordu çıkardık. Bunu da hemen sınırlara doğru götürüyorum. Bu taraflarda ise adamın nüfusu var mı bakalım. Onun çok fazla nüfusu yok. Biz burada direkt ordu basıp takviyelerle savaşırız. İberya cephesine biraz ordu basmamız gerekiyor. Çünkü burada Fransızlara biraz çıkarma atmamız gerekebilir. Ama öncelikle bir buradaki ordunun gelmesini bekleyeceğim. Zaten buradaki ordu gelmeden savaşa giremeyiz. Şimdi her sınıra elli bin asker dizmek istiyorum. Büyük ihtimal asker sayısı yetecektir. Hatta bu taraflara yirmi beş bin dizeceğim sadece. Yeterli olacaktır, hatta fazla bile ama neyse gerek yok. Yani daha hızına da koymaya bu kadar yeterli olur. Elimize kalan diğer orduları da Hazar Denizi'ne doğru sevk etmeyi düşünüyorum. Veya Bakü tarafına doğru bir yardım olarak götürebiliriz. Şöyle bir gitsinler. Burası boş kaldı. Şuraya da bir yirmi beş bin yolluyorum. Şimdi burada bir yüz elli bini bir askeri yollayabiliriz. Bunları da nereye doğru indirelim? Hazar Denizi'nde hiçbir limanımız yokmuş bu arada. Şurada bir liman yapıyorum. Hazar Denizi'nin üstüne doğru bir yüz elli bin kişilik orduyu yolluyorum. Onlar orada bir şekilde bir şeyler yapacaktır. Şimdi bizim artık İberya'da da asker basmamız lazım. Savaşa da yakında gireceğiz. yirmi altı bin asker çok güzel oldu bu arada. Burada yani beş topraktan ordu bassa direkt yüz bin kişilik ordu çıkarabiliyoruz. Ve şu anda daha fazlasını bile çıkardık yani iki yüz bin kişi neredeyse oldu burada. Ve paramız da hala artı da gayet güzel. Bir an bitti sandım ordu çıkmayınca. Tamamdır, burada bastığımız ordular Fransa'ya atacağımız Afrika çıkarması için yeterli olacaktır. Anakarasını zaten Almanlar biz savaştayken halleder diye düşünüyorum.
Şimdi askerler dizilsin. İberya'daki askerleri de toplayalım ve artık savaşa girişelim. Evet, İberya'daki ordularımıza birleşti ve iki yüz yirmi beş bin kişilik ordular oldu. Burada ise ordumuz denize girmek üzere. Şöyle Hazar Denizi'nde beklesin. Hatta elli binini de aşağıda bıraktım bize gelecek çıkarmaları biraz önlemek için. Bu arada burayı unuttuk. Burada ordu basmamız lazım. Biraz ordular otursun bir yerine, para biriksin. Tamam, yeterli. Daha fazla beklemek istemiyorum dediğim gibi. Yoksa bunlar Almanları yer. Kendimize bir müttefik de alamadık bu arada Osmanlı'yı yedikleri için ve zamanda kalmadığı için kimseyle müttefiklik yapamadık maalesef. Paramız yine eksi ama sıkıntı yok. Şöyle artık geldim, savaşımızı ilan ettim. İtalya Krallığı'na ve Yeni Zelanda'ya da savaş ilan etmemiz gerekiyormuş. Hepsine ediyorum, Fransa'ya falan da. Şu an hiç önemli değil zaten. Dünyanın en büyük devletine mi? Evet. Dünyanın en büyük devletine savaş ilan ettik. Amerika ile de savaşıyor bu arada. Bu çok iyi oldu bizim için. Yani elimize bayağı bir fırsat geçti Rusya'ya saldırmak için. Bu da gayet güzel oldu. Öncelikle bu taraflardan ilerliyorum. Hatta önce Bakü'deki ekonomik toprağını almamız gerekir. Buraya direkt askerleri yollayalım o zaman. Ama çok fazla orduları bölmek istemediğim için bur- buradan daha fazla saldırmıyorum. Yoksa yirmi beş bin yirmi beş bin şeklinde böleceğiz. O da bizim işimize gelmeyecek. Şöyle aşağıyla bir bağlantısını keselim buradan. Öncelikle bir şu aşağı cepheyi bitirdikten sonra buradaki orduları yukarı doğru sevk edeceğiz. Ondan sonra ise büyük saldırılara başlayacağız. Bu ordumuz ise şimdilik burada kalsın, yapacak başka bir şey yok. Şu an bunu saldırtamayız. Tamamdır, turu geçiyorum. Tüm saldırılarımız başarılı olacak mı görelim. Şu anlık hepsi başarılı oldu. Hatta hiç karşımıza ordu bile çıkaramadılar. Büyük ihtimal paraları bitti. Ben buradaki topraklarını unutmuşum. Şu an paramız eksi. Tamam, bu devletlere biz savaş ilan ettik ama şu bu devletlere savaşmaya gerek yok. Veya o da Rus'un yanında mı? O da Rus'un yanındaymış. Neyse, önemli değil o zaman. İyi ki burada İberya'da biraz ordu basmışız. Bu arada Fransa buradan asker getirmeye çalışıyor. O zaman ben bir elli bin kişiyi, hatta bir yirmi beş bin kişiyi daha denize doğru sevk edeyim. Zaten burada fazlasıyla ordumuz var, yetecektir bunlar aşağı tarafı için. Şöyle yüz bin kişi Mısır cephesini kapatmak için yeterli olur diye düşünüyorum. Bunları da artık yukarı doğru götürebiliriz. Bu arada Bakü'nün artık da artık Bakü'nün çok yakındayız. Direkt elli bin kişiyle saldırıyorum Bakü'ye. Yani Bakü'yü kurtarıyoruz aslında. Oradaki altta zaten bizi bekliyor. Direniş olacağını da sanmıyorum orada. Nahçıvan'ı falan da ele geçiriyoruz. Zaten bu toprakların ekonomisi olmadığı için direkt yüz bin elli bin kişiyle giriyorum. Çok da önemli değil o yüzden. Bu artık Türkistan coğrafyasında da ilerleyebiliriz. Şu anlık ordu basamadığı için her yerden ilerlememiz gerekiyor. Ordu bastığı zaman yoksa sıkıntıya girebiliriz. Tamamdır, başka ilerleyeceğimiz cephe yok. O zaman turu geçiyorum.
Yani yüz askerle falan saldırıyor. Bunlar çok önemli değil. İbare'yi geri toparlayacağız. Sıkıntı yok. Tamamdır. Kudüs'ü de artık kendi hakimiyetimize geçirdi. Kudüs tekrardan Müslümanların elinde şu anda. Ve Anadolu'dan da ciddi bir ilerlemeler kat ettik. Türkistan'da ise hiçbir savunma yapamadı. Gayet güzel. Tahmin ettiğim gibi. Şu orduyu da bir elli bin elli bin doğru böleceğim. Yukarı doğru bunları yönlendiririm büyük ihtimalle. Zaten bu tarafta diğer devletlerle savaşıyor. Bu arada onlar da şu an İtalya'yı ele geçirmiş durumdalar. Şu ordumuzu da otuz yedi bin beş yüz kişi şeklinde bölüyorum. Bunları da hemen buradan da artık hemen Sina'dan Süveyş kanalında kesmemiz lazım. Oradan bir geçiş sağlamasınlar. Zaten ordularımız da oraya inmek üzere. Keşke liman yapsaydık. Ama neyse, oradan insinler uzaktan. Sıkıntı yok bizim için. Tamamdır, bu turu da böyle geçtik. İberya'yı biraz unutmuştum ama neyse ki önceden hamlelerimizi yapmıştık. Bu sayede kurtarabildik. Ama onu, onları oradan da itmemiz lazım. Burada hiç ordu basmasınlar. Uğraşmayalım burada. Şu elli bin kişiyle de birazdan bir Afrika'ya çıkarma atarız. Yakında Anadolu'nun tamamını elimize geçeceğini düşünüyorum bu arada. Yani kolay bir şekilde şu anda ilerliyoruz çünkü yanlışlıkla turu geçtim, sıkıntı yok. Neyse, en azından ilerlemiş olduk. Yine Anadolu'da ciddi ilerlemeler kat ediyoruz. Artık buradaki Portekiz topraklarına da giriyoruz, yani Rusların işgal ettiği Portekiz topraklarına. Oraları bir onlardan geri alalım. Oradaki halkı kurtaralım. Şöyle Yerevan'a falan da tüm Azerbaycan topraklarında, Kafkas topraklarında elimize geçiriyoruz. Artık Türkistan coğrafyasından da ilerleyebiliriz. Burada otuz yedi bin kişilik ordu var. Bunu ne yapalım? Şöyle üçe böldüm. Şimdi artık Süveyş kısmında ele geçiriyoruz. Ordumuz bir denize inse rahatlayacağız. Buradan asker geçiremeyecekler. Hatta bu yirmi beş bin kişilik orduyu da buradan, buradan liman yokmuş. Liman da yapamıyoruz maalesef. Akdeniz'e indirelim diyecektim ama indiremeyeceğiz. Bu altmış yedi bin kişilik orduyu da böyle Balkanlara doğru sevk edelim. Belki Karadeniz'e çıkarabiliriz. Tamamdır, turu geçtim ve şu anda bakalım ilerleyebilecek miyiz? Portekiz tarafında ilerledik. Birkaç toprağı kaldı. Anadolu'da da gayet güzel ilerliyoruz. İyi ki tam zamanında saldırdık yani. Biraz garip bir cümle oldu ama sıkıntı yok. Tam zamanında saldırdık ve şu anda da Türkistan coğrafyasında elimize geçiriyoruz. Şu yirmi beş bin askeri de aşağı doğru gönderelim. Şu an burada saldırmak biraz tehlikeli olabilir. Yani olmaz aslında ama biraz bekleyelim yine de. Çok fazla bölmek istemiyorum orduları. Burada maalesef bölmek zorunda kaldık artık. Yani bir yerde zaten böleceğimiz belliydi.
Bizim için şu an en önemli olan şey Kafkaslardan ilerlemek. Bizim eski topraklarımızı Ruslar bizden geri almıştı. Biz de onlardan şimdi geri alıyoruz. Şöyle saldırıyorum. Buradan Türkistan coğrafyasına biraz çıkarma yapmaya gerek yok ama şu elli bin kişilik orduyu yukarı doğru sevk ediyorum. Orduyu da yine bölmek zorunda kaldık. Buralarda zaten hiçbir nüfusu olduğunu düşünmüyorum. O yüzden rahat bir şekilde ilerleyebiliriz. Maalesef burada üç bin beş yüz kişiye böldük ordularımızı ama sıkıntı yok. Turu geçtim ve Anadolu'da gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Kafkaslar'da da ilerledik bayağı. Kırım'a kadar ilerleyeceğiz. Hatta Kırım'dan fazlasına da ilerleyeceğiz. Ne kadar gidebiliyorsak o kadar ileri gideceğiz. Evet, şu anda neredeyse Anadolu'nun tamamını kurtarmış durumdayız. Şuraya bir elli bin kişilik daha takviye yapacağım ve yirmi beş bin kişiyi de Karadeniz'e indirmeyi düşünüyorum. Maalesef liman yapamadığımız için yakında indiremiyoruz. İstanbul'a gidecek, ondan sonra inecek. Yapacak bir şey yok. Hatta Fethiye'de iniyormuş bu arada. İstanbul'da değil. Şöyle dolaşıyor. Bayağı uzun süre sonra inecek yani. Şurada hemen Portekiz tarafında da Rusları bitirelim. Ondan sonra çıkarma atacağım. Bu Fransızlar nereye ordu götürüyor bilmiyorum ama bize gelmediği sürece çok da önemli değil. Turu geçtim ve bakalım Portekiz tarafını alabilecek miyiz? Kafkaslar'da saldırı yapmayı unuttum bu arada. Anadolu'yu artık kendi elimize geçirdik. Portekiz'de sadece bir toprak kaldı. Tamamdır. Sonra bu orduları geri çekelim, bir yerde toplayalım. Artık İzmir'e falan da giriyoruz. İzmir'e, İzmir'e falan da kurtarıyoruz. İstanbul'u ise yirmi beş bin askerle alıyoruz. Artık Kaf- Kafkaslar'dan da ilerleyelim. Ne kadar ilerlersek o kadar kâr bizim için. Şu on dokuz binle de ilerleyelim. Hatta üstten de bir çıkarma atacağım yetmiş beş bin kişiyle. Hatta ordunun hepsini de çıkaralım yani. Artık ordunun hepsini artık çıkarıyorum. Çünkü denizde bize fazla masraf oluyor. Şu an ordudan orduya şu anda yüzde seksen altı bir tüm paramızı veriyoruz. Yapacak bir şey yok, vermek zorundayız. Vermesi daha kötü bir duruma düşeceğiz zaten, o belli. Anadolu'ya büyük ihtimal bu tur alırız. Evet, İstanbul'da aldık. Bir tek Tekirdağ kaldı. Orayı da rahat bir şekilde zaten diğer turda alacağız. Ve Türkistan coğrafyasında da çok fazla bir ilerledik. Şu son saldırıları da yapalım, artık videoyu bitirelim. Videoyu yeterince uzun oldu diye düşünüyorum. Yani diğer videoda artık büyük diğer videoda savaşı bitiririz. Ve ondan sonra da belki de final olur, emin değilim. Tamamdır, şöyle Anadolu'yu da tamamen bir kurtaralım. Tekirdağ'ı da alalım, ondan sonra videoyu bitirelim. Video yeterince iyi oldu zaten bence. Tamamdır. Türkistan coğrafyasında zaten neredeyse aldık. Kırım'ı da aldığımızda bizim hedeflerimiz tamamlanmış olacak. Ama tabii ki yıldız kasmak için daha fazla toprak almamız gerekecek. Evet, artık Tekirdağ'ı da kurtardık. Ve şu anda sınırlarımız tam da bu şekilde gayet güzel gözüküyor. Şöyle Kırım'ı falan da alsak, şöyle birleştirsek çok güzel sınırlarımız olacak. Yani buralarda biraz kötü Hindistan tarafında. Oralarda düzeltilir. Neyse, o zaman bu videomuz bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.